Merhaba arkadaşlar, 22 Haziran iddaa tahminleri sizlerleyim. Belçika ile Romanya karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Belçika oynadığı en son karşılaşmada Lüksemburg'u 3-0, Karadağ 2-0'lık skorlarla yenmiş. İngiltere ile 2-2, İrlanda ile 0-0 berabere kalıp Azerbaycan'ı 5-0 mağlup etmişti. Romanya'nın form durumuna baktığımızda Liechtenstein'la ve Bulgaristan'la 0-0 berabere kalıp Kolombiya'ya 3-2 mağlup olmuştu. Kuzey İrlanda ile 1-1 berabere kalmış, İsviçre ise 1-0 mağlup etmişti. Belçika ile Romanya arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Riskli tahminim ilk yarı 0-5 üst. Machida ile Avispa Japonya'da karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Machida oynadığı en son karşılaşmada 3-1'lik skorla Yokohama'yı mağlup etmiş. Tsukuba'ya 2-1 mağlup olup Osaka ile 2-2 berabere kalmıştı. Deplasmanda Osaka'yı 3-1 yenmiş. Albirex Niigata'ya ise 3-1'lik skorla mağlup olmuştu. Avispa'nın form durumuna baktığımızda Sagan Tosu'yu 2-0, Fukuyama City 8-0, Reysol 2-0, Niigata'yı 2-1'lik skorlarla yenip Reysol'a deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu. Machida ile Avispa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 1.5 alt, riskli tahminim maç sonu 1-2 çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.